Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 1.20'de gelen Temple'ın gizli yerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar neredeydi önce oraya bulalım. Heh. Bak buralarda bir yerde olabilir, yakında hissediyorum. Böyle gideyim ben de. Yok bulamıyorum, yok ki nerede? Aha buldum. Arkadaşlar bakın, kum gibi gözükmüyor ama kendisi şüpheli çakıl. Böyle kazıyorsunuz içine ne çıkacak? Oo bakın arkadaşlar, TNT çıktı. Şimdi aşağıya doğru kazıyoruz. Arkadaşlar biraz sesini kısayım. Arkadaşlar şimdi o kumu tekrardan arayıp da bulmamız gerek. Aa, gece oluyor. O zaman dur. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bizim bu kumu bulmamız gerek ama bu şüpheli kum da böyle basit bulunmuyor ha. Hatta belki bir tane bulursun, başka hiçbir şekilde bulamazsın. Bu yüzden arkadaşlar o kumu bulmak için çok uğraşacağız. Her yere kazacağız. Arkadaşlar ama bulamıyorum. Burada olabilir mi yoksa arkadaşlar? Aha. Buluntu var. Kaz. Ama dur, burası çok şeymiş. Ben bir komutla yazayım. Torch yazalım şöyle. Versin bir 64 tane. Heh. Sağa sola bunlardan koyup aydınlatalım arkadaşlar. Ve şüpheli kum bulmaya çalışalım. Bunları kıralım arkadaşlar. Ama işte bulamadım. Aha buldum. Buluntu var. İşte burası. Bir dakika. Burası benim kazdığım yer ama. Ben ne sandım, bir yer buldum. Aa evet. Bir tane bundan bulduk. Of arkadaşlar yine TNT çıktı ya. Ne yapacağız biz bu TNT'lere? Heh. Burası eskiden tuvaletmiş. Aşağı bombayı bir bırakıyorlar, sıçıyorlar. Tövbe estağfurullah. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben şu kumu bulmaya çalışıyorum 2 saattir. Ama içinden sadece TNT çıkıyor. Burada olabilir arkadaşlar. Hatta belki zümrüt falan da çıkabilir. Ya şöyle güzel bir şey çıksın istiyorum ama hep de uğraşıyorum. Ama değişmiyor. Lan. Hı.
Oo evet arkadaşlar, burayı bulduk. Buluntu var, yaşasın. Şuradan kazalım, aşağıda bir şey var mı yoksa? Önceki gibi. Var değilmiş, yok. Ne? Dur. Burası neden toprak? Buluntumuz var arkadaşlar ama sadece iki tane TNT'den başka bir şey bulamadık. Arkadaşlar şimdi buluntu yapmaya devam ediyor. Hayır! Ha? Aa, inanamıyorum. Arkadaşlar hem de iki tane var. Oo yeah, ikisinden de elmas çıktı. Netherite kılıç yapmak için sadece netherite lazım, o kadar. Önce bir tane elmas kılıç falan yapacağız işte öyle arkadaşlar. Oo arkadaşlar öyle güzel oldu ki. 2 adet elmas çok, bu çok. Etrafı patlatsam bir sürü şüpheli kum çıkar mı acaba?
Ablam görmedi. Ablam görmedi.
Arkadaşlar burada herhalde başka bir şey yok. Burada arkadaşlar sadece birkaç şey bulabildik, bu kadar. Bu yüzden birazcık daha bakayım ya, böyle çıkabilir belki. Şuraya da kazıyım. Ha, 4 tane tarafı varmış. Hepsine bakalım arkadaşlar. İşte oldu. Şuraya bir meşale koysam. Tamamdır. Arkadaşlar benim buluntum sadece burası. Bunlar falan. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha varmış. Niye söylemediniz? Hemen bakıyorum. Bundan da mı elmas çıkıyor? Aa yok, bu sefer zümrüt. Arkadaşlar yukarıda bir de şeyin sesini duydum. Hemen gidip ona ticaret yapmam gerek. Abi neredesin? Abi sen olmak Suriye. Heh, buldum seni. Gel bakayım. O arkadaşlar orada şey yapmak için yine şey var. Arkadaşlar zaten bütün hepsi var. Hadi keselim onu. Arkadaşlar sonunda kurtuldum. Şimdi Burası bittiğine göre evet, şimdi şuradaki şu şeyin var ya, onun alıp da çölde su lazım olduğu için onun alıp da su içtiği yere gidiyoruz. Evet. Çünkü buradan da çıkabiliyor. Lan ne olmuş buraya? Böyle değişik değişik. Kazalım bakalım. O ne? Ne çıktı lan? Çömlekçilik parçası çıkıyor arkadaşlar. Çıkartalım bakalım. Güzel. Hemen kazalım buraya. <laughs> Bu arada arkadaşlar buralardan böyle aha bakın çıktı mesela. O ondan o işte bunda şüpheli kum demek. Bakın çıkartabiliyoruz. Çıkartalım. Evet, çıkardık. Bunu da kazalım. Altında bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar burayı da bir bakalım da bir şey kalmamış yani buranın. Sadece iki adet çömlekçilik parçası çıktı. Bomba bomba. Aa, tuğla çıkmış lan. Dur bir dakika. Şunu şey yapalım. Şu kumları bir atıp tuğlayı alalım. Oo. İşte güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugün size 1.20'de çıkan bu arkeoloji şeyini gösterdim. Böyle fırçayla kazıyorsun, şüpheli kumu buluyorsun da kazıyorsun, bir şeyler çıkartıyorsun. Arkadaşlar bu kadar uğraştım. Emeğime saygı edin. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.